Arkadaşlar burada mumyalar var.
生の直で入れるわけないよ。大中して。
で、その上に
Man hat manche Mumien gefunden, so toll eingewickelt, dass man sich bei gewissen Mumien entschieden hat, die tut man gar nicht auswickeln, die lässt man so. Manche Sachen ist besser, ist gut, wenn man die
とか、死後の世界誰が飯作るのって感じ。
Was sind das immer wieder für viele Statuen, die dann in verschiedenen Größen je nach Grab.
Das sind die Hauswölfe, die helfen.
Aber wie hießen die? Ah, okay, aber trotzdem
Irgendwas mit W, aber wo?
Sage ich, also, das ist gut auch, dass wir
Bu da altından arkadaşlar. Som altın. Kimmiş bu ya? Evet. Burada da papirüse yazılmış hiyerogliflerin şeyleri var. Burada mumyaların bulunduğu sandukalar var.
Bu şeyi fotoğraf çekeceğim arkadaşlar. Sen bana birini andırıyorsun ama hadi bakalım. <laughs> Aman Allah'ım, bunlar ne böyle? Renkleri bile bozulmamış ya. Bunlara benzer heykeller Türkiye'de, Mardin'de de var arkadaşlar. Çinliler yine iş başında fotoğraf çekiyorlar. Arkadaşlar, GoPro ile çekeceğim. Videoyu sonlandırıyorum. Telefon şarjı bitmesin. Burada kalmak istemiyorum. Bu ne? Ananı satayım. Oha, timsah. Bakar mısınız? Timsah mumyalamış ruh hastaları. Ananı avradını.
Eccolo qua, il coccodrillo è cosa? Ecco, sta mummificando, eh.
Bu
O şapkanın uzun